Herkese merhabalar. Arkadaşlar, Sessiz Enerji firması olarak yapmış olduğumuz yenilenebilir enerji sistemleri, güç kaynakları projelerine bir yenisini daha ekledik. Şimdi size onu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz bununla alakalı daha önceden bir video paylaşmıştım. Buradaki görmüş olduğunuz yenilenebilir enerji sistemimizle evdeki enerji ihtiyacını karşılıyorduk. Bunun haricinde depolanan elektrikle elektrik kesintisi olduğunda evdeki ihtiyaçları tam olarak karşılayan bir sistem yapmıştık. Burada toplamda 3 katlı bir evimiz var. Evde arayacağınız her şey, bir evde bulunması gereken her şeyi besleyecek şekilde bir sistem yaptık. Yapmış olduğumuz sistemde toplamda burada 24 adet 340 monokristal panel kullanmıştık. 5 kW'lık toplamda her bir daireye 5 kW olacak şekilde hem besleme gücü olan bir hibrit inverter, bunun da haricinde 5 kW'lık lityum batarya sistemi yapmıştık. Şimdi ise ne yaptık? Müşterimiz yerli ve milli aracımız olan Togg'dan almış ve onun elektrik ihtiyacını da yine bu sistem üzerinden karşılamaya devam edeceğiz. Şimdi onun hakkında kısaca bilgi aktarmak istiyorum. Şimdi öncelikle 3 eve ayrı ayrı monofaze olacak şekilde besleme yaptık hibrit inverterlarımızla. Bu yapmış olduğumuz besleme ile beraber elektrik kesintisi olduğunda sistem otomatik devreye giriyor. Güneş enerjisinden beslenmeye devam ediyor. Burada kırsal bir alandayız. Şöyle etrafı da göstereyim size. Burada 2 gün 3 gün boyunca hiç elektriğin gelmediği zamanlar oluyor. Ve bu durumda evde kombi, aydınlatma, televizyon, buzdolabı, yani evde ne isterseniz hepsini rahat bir şekilde çalıştırabilecek bir enerji sistemi ve batarya sistemi yaptık. Şimdi ise bu 3 monofazeli inverter üzerinden 380 bağlantı yaptık ve bu bağlantıyla aşağıya 11 kW'lık bir şarj istasyonu kurduk. Bu kurmuş olduğumuz şarj istasyonuyla gündüzleyin grid, yani güneş enerjisinden ve şebeke elektriğinden ortak olacak şekilde müşterimiz kendi aracının elektriğini neredeyse bedavaya doldurmuş oluyor. Hemen hemen şöyle hesap yapalım. 6 kW'lık bir enerji üretiyoruz. Güneşi gördüğümüzde, yani şu an 6 kW'lık elektrik üretiyoruz. Bu üretmiş olduğumuz elektriğin 11 kW'lık besleme gücüyle dolumunu yaparsak, bunu arabadan ayarlamak mümkün. Bunu biraz daha mesela 6 kW'lara kadar düşürerek doldurursak neredeyse sıfır maliyetle, hiçbir ekstra maliyet elektrik faturası da çıkmadan kendi elektriğini depolayacak bir sistem yapmış oluyoruz. Kendi elektriğini üreten bir sistem yapmış oluyoruz.
Ya da hızlı dolsun diyorsak yani 11 kW'da 4 saat civarında zamanda doluyor. 4-4,5 saatte doluyor batarya, aracın TOGG'un bataryası. Yani 6 kW'ını güneş enerjisinden, yani bedava elektrikle, geriye kalan 5 kW'ını ise şebekeden besleme halinde yapıyor. Ama onun ötesinde gerekirse onu 6 kW'a kadar düşürdüğünde ise bu sefer 4 saate değil işte 7 saatte civarında zamanda dolduracak şekilde hesapladığımızda tamamen bedava olacak şekilde doldurabiliyor anlamına geliyor. Bu arada bu şekilde yapılmış projeyi Türkiye'de nadir bulabileceğinizi de başta söylemek istiyorum. Sistemimiz tam anlamıyla hibrit, bedava, yenilenebilir enerji, doğayı koruyan ve bütçe zorlamayan bir sistem haline gelmiştir. Belki başta bu projenin kurulumunda verilen maliyet yüksek gelebilir ama işin özüne baktığımızda sadece ev kullanımı için düşündüğümüzde 5 yılda amorti eden bir sistemdi. Şimdi Togg aracını, yani elektrikli bir aracı doldurarak bu 5 yıllık süreyi çok daha kısa hale getirecek hale çevirmiş bulunuyoruz. Şimdi aracın yanına doğru gidelim. Evet, görmüş olduğunuz 11 kW'lık trifaze olan şarj istasyonumuzu gördüğünüz gibi burada özel bağlantılarını yapacak şekilde en güvenli ve stabil olacak şekilde panosunu hazırlayarak sistemi aktif hale getirdik. Burada ekstra bir de müşterimiz için 220 prizini de hazırladık. Sigortası da burada yine. Gerektiğinde buradan hani arabanın temizliğini vesaire yapması anlamında kullanabilecek. Burada 11 kW'lık sistemi kullandık. Hem altyapıyı zorlamamak için hem de güneş enerjisinden faydalanarak daha fazla güneş enerjisiyle Togg aracımızı doldurabilmek istiyorduk. Amacımız tamamen burada sistemimizi en etkin şekilde kullanabilmekti. Yani 22 kW'lık bir şarj istasyonu da kurabiliriz. Fakat bu durumda hani tamam 2-2,5 saat içerisinde sistemi tam doldurabiliyoruz, TOGG'u doldurabiliyoruz ama bu durumda var olan bedava elektriğimizi kullanmak çok mümkün olmuyor. Ama bu durumda normal şartlarda 11 kW'lıkta %50, %60'ını bedava elektrik ile karşılamak mümkün oluyor. Hatta Togg üzerinden eğer bu amperi biraz daha düşürürsek bu durumda neredeyse %100'ünü bedava güneş enerjisiyle sistemi doldurmak mümkün olabiliyor. Togg aracımız gördüğünüz gibi hatta şu şekilde çalışacak. Programlı yapacağız. Mesela akşamleyin gelindi. Şarj istasyonu bağlantısı yapılacak. Togg sabahleyin güneş doğduktan sonra şarja başlayacak.
Toplamda zaten 4 saatte şarjı tamamen doluyor. Kaldı ki zaten batarya tam boş gelmeyeceği için ortalama 3 saat içerisinde tam dolumu gerçekleştirmiş olacaktır ya da daha kısa zamanda dolmuş olacaktır. Böylece Togg'un enerjisi Sessiz Enerji firması tarafından kurulan yenilenebilir enerji sistemiyle tamamlanmış oluyor. Bu şekilde Türkiye'nin tamamına hizmet vermekteyiz. Hatta ben bu videoyu çekerken şu anda Hatay'da benzer bir proje uygulaması yapılıyor. Bizim yerimiz Zonguldak'ta. Hatta şöyle denizde göstereyim. Biz Zonguldak'tayız yerimiz. Ama Türkiye'nin her yerine ekibimiz var. Çıkartıyoruz. Hemen planlıyoruz, programlıyoruz, projelendirmeyi yapıyoruz ve hızlı bir şekilde sonuçlandırıyoruz. Dediğim gibi bu videoyu çekerken şu anda Hatay'da buna benzer bir kurulum işlemi devam ediyor. Her yere hizmet vermeye çalışıyoruz. Sessiz enerjiyle enerjisiz kalmayın. Elektrikli araçlarınız bedava dolsun. Bu arada xsarj ile hızlı şarj istasyonları kurmaktayız. Bu da ayrıca dipnot olarak müşterilerimizin bilgilerine sunuyoruz. Yeni projelerde görüşmek üzere. Esen kalın.